Mersin'de düşük ayardaki altını 22 ayar altın diyerek kuyumcuya satan şüpheli, aynı şekilde bir başka kuyumcuya daha satış yapmak isteyince şikayet üzerine yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre kentteki bir kuyumcuya giden SY adlı şüpheli, ihtiyaç nedeniyle elindeki gramse tabir edilen 22 ayar altını satmak istediğini bildirdi. Verdiği altın karşılığı kuyumcudan 18 bin lira alan şüpheli aynı şekilde bir başka kuyumcuya da altın satmak istedi. Yapılan incelemede şüphelinin satmaya çalıştığı altının 22 ayar değil 16 ayar olduğu tespit edilince dolandırıldığını anlayan kuyumcu polise şikayette bulundu. Şikayet üzerine harekete geçen Asayiş Şube Müdürlüğü, Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri güvenlik kamerası görüntülerinden tespit edilen şüpheli SY'yi yakalayarak gözaltına alırken, zanlının aracında yapılan aramada değeri çok düşük miktarda altın ele geçirildi. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi.